Ömer'in cezası müebbet değildi. Karanlık, koca bir çaresizlikti cezası.
Mümtaz Bey.
Meliha, ne işin var burada?
Gelmedin yine yemeğe, ben geleyim dedim.
Yok. Mert'e söyle o getirsin bir iki lokma bir şey yeter.
Mümtaz Bey. Ömer'i görmeye gittik bugün. Babam nerede diye sordu hemen. Mümtaz Bey!
Duydum Meliha.
Görmeye gitmeyecek misin oğlunu? Oğlunu görmeyecek misin?
Gitmeyeceğim.
O senin oğlun. O senin Ömer'in.
Eve git Meliha.
Ama o yapmadı.
Duymadın mahkemede be kadın. Duymadın dediklerini. Benim oğlum bir hırsız. Benim oğlum bir katil. Duymadın mı?
Duydum. Ama o yapmadı. Ömer o. Eğer onun yapmadığını görmüyorsan sen benden daha körsün.
Allah Allah.
Şartla salıverme yasasından sonra yeşeren umutları bir kez daha. Haber bu.
Hadi başlayalım mı?
Tepe tepe harcayın.
Ö- önceden kararlaştırdığımız gibi paraları bir iki ay harcamayacağız.
Oğlum ne dedik? Bir şey harcamıyoruz demedik mi?
Ben ne zamandan beri senin oğlun oldum lan?
Geç ya bunları. Ben senin yüzünden hapse girmeyeceğim Ali.
Lan dünkü tüysüze bak. Islak karga.
Ali, Cengiz haklı. Aklımızı kullanacağız. Denizi geçtik, derede boğulmayalım. Sakin ol.
Ben bu çanta için ne yaptım biliyor musunuz? Adam öldürdüm, adam. Siz karı gibi konuşurken ben kan akıttım. Niye? Ha?
Sakin ol.
Senin gibi beş para etmezler bana sakin ol deyince çekebilmek için. Uzayın lan buradan. Beni arayan olursa da ben nah işte buradayım. Çıkarken arkanızdan kapıyı kapatmayı da unutmayın.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne? Sen de mi çekip gideceksin?
Bilmiyorum Cengiz. Bahar'ı hastaneye yatırmamız lazım. Belki yurt dışına falan götürürüz.
Tamam, götürelim. Eyşan, söz verdin sen bana. Benle kalacağını söyledin. O yüzden yaptım ben bu işi. Bir şey söylüyorum sana. Ne yani? Oyun muydu hepsi? Hadi canım. Sen de bana boş değildin. Eyşan.
Unuttun mu Cengiz? Her şey oyun.
Midem mi gene?
Üşüttüm herhalde.
Annen de böyleydi. Anlardı hamile olduğunu. Senin gibi böyle belini tutardı. Beli ağrırdı onun da.
Neler diyorsun ya baba?
Ömer'den mi?
Saçmalıyorsun, yatıyorum ben.
Peki çocuk büyüyünce babam kim deyince ne cevap vereceksin?
Baba, rahat bırak beni. Ne istiyorsan yaptım, rahat bırak beni!
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ben senin babanım.
İstemiyorum senin gibi baba ya. Git, çık git hayatımdan, çık git!
Gel buraya.
Ya bırak!
Güzelim, ben ne yaptıysam Eyşan'ım sizin için yaptım. Bahar iyi olsun diye yaptım.
Yalancı, çık!
Bak o çocuğa da bakarız. Teyzeni de yanımıza alırız. Biz bir aileyiz.
Değilim.
Namusumuzla iş yapar, geçinir gideriz. Sil gözünün yaşını artık. Ben hep yanınızda olacağım. İkinize de, üçünüze de, hepinize ben bakacağım bundan sonra. Hep beraber yanınızda olacağım. Ağlama. Ağlama, sil gözünün yaşını. Geçti artık canım benim.
Birini çok sevdiğinizde, o sizi çok üzse de onun yanında ağlamak istersiniz.
Her şey.
O size korkunç bir şey yapsa da onun kollarında teselli bulmak istersiniz.